Gizli Hollywood elitleri hakkında bir film. Nasıl çalıştıklarını daha yakından gösteren bir film. Bu film aynı zamanda bir ifşa niteliği taşıyor. Sizlere çok önemli bir film önerisinde bulunacağım arkadaşlar. Bu videomuzu tamamıyla izlemeden önce veya izledikten hemen sonra filmi izlemeniz gerekiyor. Hollywood statüsünde işler nasıl yürüyor? Her zaman bahsettiğimiz ve elitler dediğimiz sözde seçilmiş kişilerin başkalaşımları ve bu başkalaşımın hangi aşamalar sonrasında olduğu ve dahası bu başkalaşım için aslen nelerin feda edildiğini göreceksiniz. Eminim ki etrafımızda bu değişime uğramış olan birçok kişinin varlığını göreceksiniz. Hatta biliyorsunuz. Hani merak ediliyor ya, şeytanla nasıl anlaşma yapılıyor? İşte böyle. Videoyu sonuna kadar mutlaka izleyin. Starry Eyes, Yıldızlı Gözler analizine başlıyoruz. Seçkinleriyle mücadele eden bir oyuncuyu konu alan bir korku filmi. Film ana karakterin başkalaşmasıyla eğlence dünyasının gerçekte nasıl çalıştığını anlatıyor. Ritüeller, kurbanlar, kanlı ayinler ve okült ayinler yoluyla. Bu video bazılarını rahatsız edebilecek konularla ilgili. Ayrıca devasa bir spoiler fırtınası bulunuyor. Aklınızda olsun. Yıldızlı Gözler tipik bir korku filmi. Korkunç, kanlı ve iğrenç. Ama bu filmin en rahatsız edici kısmı kan ve şiddet değil. İçinde barındırmış olduğu gerçeklik, çoğumuzun görmezden geldiği, tercih ettiği karanlık bir gerçek. Bununla birlikte film tüm korkunç çıkarımları grafiksel olarak tanımladığı için hepsini ortaya koyuyor. Yıldızlı Göz, eğlence endüstrisinin karanlık ve ahlaksız yanını, onu yöneten insanların hastalıklı motivasyonlarını ekrana getiriyor. İzleyicileri seçkinler zenginlik ve sosyal hayranlıktan keyif alırken cinsel sömürü, kanlı kurbanlar ve şeytani ritüellere olan takıntısına maruz bırakır. Pek çok kişi Starry Eyes'ı aç sanatçıların çaresizliğini yorumlayan tamamen kurgusal bir film olarak algılarken bilenlerse bu dehşetin çoğunun gerçeklere dayandığının farkındadır. Film suistimal, sömürü, zihin kontrolü, gizli ritüeller ve kan fedakarlıklarının hevesli sanatçıları travmatize olmuş birer kuklaya dönüştüğü eğlence endüstrisinin üst düzeylerinde olan süreçleri oldukça doğru bir şekilde anlatıyor. Yıldızlı Gözler ve film endüstrisi iç içe birbirini tamamlayan iki farklı unsurdur. Başrolde beklemekten sıkılmış bir garson Sarah. Sarah Walker, Los Angeles'ta yaşayan ve büyük bir Hollywood yıldızı olmak isteyen sıradan bir aktrist. Faturaları ödemek için yerel bir restoranda masalarda bekliyor. Açıkça işindense nefret ediyor.
Sara, garsonların çirkin üniformalar giydiği ve müşterilere berbat şarkıların söylendiği Hooters tarzı bir restoran olan Big Theaters'da çalışıyor. Sara, patronunun büyük ölçüde sözlü tacizlerine katlanarak çalışmaya devam ediyor. Sürekli olarak telefonda prodüksiyon şirketlerinden aramalar geliyor. Devamında Sara evde internette ilgi çekici bir oyuncu seçimi reklamı bulur. Oyuncu seçimi The Silver Scream adlı bir film için. Film boyunca prodüksiyon şirketi oyuncunun gerçek benliği konusunda ısrar ediyor. Yani her şeyin yıldız olmaya hazır, mücadeleci bir oyuncu olması yeterli değil. Benliğini vermesi gerekiyor. Seçmelerde başrolü almaya çalışan hevesli aktrislerin hepsi çöp gibi muamele görür ve çoğu gözyaşları içinde ayrılır. Sarah ise her şeyi vermesine rağmen kendisini yeteneksiz kimseler gibi göstermeye devam eden seçmenleri etkilemekte başarısız olur. Sarah daha sonra aceleyle yalnız kalabileceği en yakın yere gider. Sarah tuhaf bir şekilde oturur ve kafa derisinden yumruk gibi bir saçı çekerek kopartır. Bu onu rahatlatıyor gibi görünen ama aslında oldukça rahatsız edici bir görüntü. Sarah'ın saçı film boyunca onun sıradan bir kızdan ruhsuz bir endüstri kuklasına dönüşümünün bir sembolü olacak. Banyodan çıktığında Sarah bu rahatsız edici öfke ve kendini yaralama gösterisinden etkilenen seçmenlerden biri tarafından fark edilir. Seçme odasına geri getirilir. Ancak satırları okuması istenmez. Onun yeniden şiddetli bir uyum içinde olduğunu görmek isterler. Sarah, yabancıların seyretme zevki için saçlarını çekmekte isteksiz olsa da ona dikkatimi çektin deniyor ve 1 milyon kızın onun yerini kolayca alabileceği gerçeği hatırlatılıyor. Film boyunca Sarah'a sürekli olarak 1 milyon kızın yerini beklediği ve istekleri ne kadar tuhaf ya da aşağılayıcı olursa olsun her şeye gücü yeten yapımcıların ilgisinin nadir bir ayrıcalık olduğu hatırlatılır. Bu noktada seçmenler sadece onun saçını yolduğunu görmek ister, başka bir şey değil. Ve Sarah da denileni yapar. Aslında seçmenler içinde o özel bir şeye sahip olan birini bulmak istiyorlar. Gelecekte istismar edilebilecek çaresiz bir kişi. Seçmeler bir filmdeki rolle ilgili olmayı çabucak bırakır ve aşırı derecede bozulma ve boyun eğme gösterisine dönüşür. Okült seçkinlerin insiyesi olmak için geçmesi gereken çetin bir başlangıç. Seçmeler, seçmenlerin soğuk gözleri altında sarsılmasıyla bitmesine rağmen Sarah mutlu hissederek binayı terk eder. Şirketin dikkatini çekmiştir. Bir geri dönüş alıyor ve dönüşüm süreci gerçekten de başlıyor. İkinci seçmeler. Yapım şirketi ona tam bir küçümsemeyle yaklaşsa da Sarah ikinci bir seçmeye katılacağı için heyecanlıdır. İkinci seçmelere katılmasının tek nedeninin saçlarını çektiği görüntüsü olduğu ve başka hiçbir şey olmadığı söylenir. Bir kez daha bunun yetenekle ilgili olmadığını, yıldız olmak için her şeyi yapmaya hazır olmasını vurguluyorlar.
İkinci seçmede işler çok farklı. Karanlık bir odaya kendisine dönük bir spot ışığıyla giriyor. İkinci seçmede Sara, saflık, masumiyet durumunu simgeleyen soluk renkli bir elbise giyiyor. Daha sonra bazı videolarımda kısaca bahsettiğim filmlerde gördüğümüz zihin manipülasyonu sağlayan renk kodlarının tam olarak kullanıldığını göreceğiz. Hatırlayın, beyaz veya soluk bir renk saflığı, masumiyeti, kırmızı dönüşümü, köleliği ve siyahsa yeni başlangıca hazırım ifadeleri veriliyor. Sayısız kadın sanatçı iyi kız, kötü gidiş ve kabulleniş anlatısını sembolik olarak anlatan videolarda bolca yer aldı ve hepsi bu renk dizisinden geçiyor. Yıldızlı Gözler filmi bu metamorfoz sırasında gerçekte ne olduğuna dair perde arkasından bir bakıştır. Sara ikinci seçmede karanlık odaya girdiğinde rol çıplaklık gerektirmese de hemen soyunması söylenir. Bir kez daha rolle ilgili değil, bunun çok ötesinde bir şeyle ilgili. Bir kızı karanlık tarafa çekmekle ilgili. Ona şöyle söylenir: çekingenliklerini bırak, kendini tamamen bırakmazsan nasıl başka bir şeye dönüşebilirsin? Işık daha sonra yanıp sönmeye başlar ve Sara zihin kontrolü ve iblis iletişimine benzer bir süreçten geçiyor gibi görünür. Işık her yanıp söndüğünde Sarah'ın şeytani bir yüz yaptığını ya da fiziksel bir zevk aldığını görüyoruz. Anlık açıp kapamalarla ışık yanıp sönerken bir şeyin ekranda belirdiğini görüyoruz. Daha sonra bu gizemli kukuletalı adamları yapım şirketinin gizli ritüellerinde göreceğiz. Çünkü ciddi anlamda şeytana sonuçlarla birlikte modernize edilmiş ayin işlevi görüyor bu yapılanlar. Sürecin sonunda Sara tamamen tükenmiş görünüyor. Daha sonra seçmenlerden birinin taktığı kolyeyi fark eder. Satanizmi ifade eden bir pentagram. Seçici içinden geçen bir çizgi olan bir pentagram takar. Prodüksiyon şirketindeki iyi gibi görünen insanların ortaya kasten çıkardığı semboldür. Görmesini istemişlerdir ve dahası o sahnede yapılan ritüelde mutlaka ortalık yerde bir pentagram sembolü olmalıdır. Dahası pentagram ayinlerin anahtarıdır. Olmazsa büyük ayinler yapılamaz. Kısacası bu bir seçme değildi. Gizli bir ritüelle karıştırılmış hipnotik bir zihin kontrol seansıydı. Film şirketi olan Astraeus Pictures'a hoş geldiniz. Astraeus nedir? Sara arkadaşlarına Astraeus Pictures için seçmelere katıldığını söylediğinde ona yasal oldukları ve gerçek anlaşma yapılacağını da söyledi. Diğer bir deyişle gişe rekorları kıran filmler üreten birkaç büyük prodüksiyon şirketinden biridir. Astraeus Pictures'la ilişkilendirilen sembolizm bize film sektörünün ardındaki gerçek güçleri anlatıyor. Birincisi, Astraeus Yunan mitolojisinin Titan tanrısının adıdır ve çoğunlukla Alacakaranlık tanrısı olarak biliniyor. Bildiğiniz gibi Alacakaranlık gecenin karanlığından hemen önce gelen şeydir. Bu prodüksiyon şirketinin dünyaya karanlığı getirmesi gibi. Astraeus'un logosu da oldukça açıklayıcı. Unikorsal heksagramın üst yarısıdır.
Solda Astraeus Pictures logosu, sağdaysa tam bir tek biçimli heksagram. Unikursal heksagram, ritüel, büyü ve gizli topluluklarda önemli bir semboldür. Aynı zamanda Aleister Crowley'nin felsefesiyle ilişkilendirilen ana semboldür. Thelema. Kısa zaman içerisinde Thelema isimli bir araştırma videomu sizlerle paylaşacağım. Tabii bu arada konuyla ilgili yorumlarınızı ve fikirlerinizi mutlaka yazın arkadaşlar. Devam edelim. Unikursal altı köşeli çizilmiş olabilir. Çünkü adlandırılan bir unikursali sürekli bir hareket içinde. Bu kesintili bir hareket yerine kesintisiz bir çizginin tercih edildiği ritüel majide figürler oluştururken bu önemlidir. Sembol Altın Şafak tarafından tasarlandı ve daha sonra Aleister Crowley tarafından kişisel öneme sahip bir araç olarak uyarlandı. Genellikle Thelemites tarafından dini kimlik ve tanınmanın bir işareti olarak takılıyor. Sembol sözlüğü, Unikursal Heksagram. Mutlaka inceleyin sizler de. Bugün Thelema eğlence endüstrisinde son derece etkili olan gizli bir topluluk tarafından öğretiliyor. Ordo Templi Orientis. Hollywood'un okült ritüel yönünün arkasındaki ana güçlerden biridir. Otto. Stanley Kubrick'in Eyes Wide Shut adlı başka bir göz açıcı filminde de zekice anılıyor. Tabii hazır bahsetmişken Kubrick'in filmi Eyes Wide Shut'ı tüm şifre ve detaylarıyla sizlerle yakında paylaşacağım, merak etmeyin. Otto'nun öğretilerinin önemli bir parçası seks büyüsüdür ve bunun bir kısmına kesinlikle yıldızlı gözlerde şahit oluyoruz ve bu ritüelin temeli Kabala'ya dayanmakta. Metamorfoz. Başarılı bir ikinci seçmeden sonra çıplak durması ve kötü bir güce maruz kalması ile ilgili Sarah nihai ayrıcalığa kavuşur, yani yapımcıyla buluşma. Film evinden çıkmadan önce giydiği kırmızı elbiseye vurgu yapıyor. Bütün arkadaşları ona yorum yapıyor. Hatta içlerinden biri biraz fazla diyor. Gizli seçkinlerin renk kodlarında kırmızı elbise kargaşa, başkalaşım ve fedakarlığı ifade ediyor. Kıyafet bu toplantının onun başlangıcında başka bir adım olduğunu gösteriyor. Toplantıda Astraeus Pictures'ın yapımcısı Sarah, tüm yapımcıların genç, etkilenebilir kızlara onları ruh satış sözleşmesine çekmek istediklerini anlatıyor. Bu binada birçok genç kadını seçiyoruz. Ancak çok azı bu odaya girebiliyor. Bazı oldukça büyük isimler buradan geçti, diyor. Bu Hollywood seçkinlerinin işleyiş tarzının on yıllardır devam ettiğini ima ediyor.
Celeste'nin rolü adına başka hiçbir katkısı olmayan genç bir aktrist için gerçekten büyük bir mesele. Yüzünüz bir posterde, duvarda bir posterde, lobide bir duvarda, sinema salonundaki bir lobide ya da yanan ışıklarla bir tiyatroda olacak. Big Theaters'ta çalışan bir kız için bu sözleri duymak hayatı boyunca beklediği şeydi ve yapımcı da bunu biliyor. Daha sonra uygunsuz bir şekilde ona dokunur ve işler değişir. Yapımcı elini Sarah'ın elbisesinin üzerine koymaya başladığında gerçek şöhret geçmesi gereken bir olayın daha olduğunu anlar. Sarah en başta kabul etmez. Reddedilen seçici, şu an kapıdasın. Tek ihtiyacın olan onları senin için açmam der. Bir kez daha hiç kimse Sarah'ın oyunculuk yeteneklerini sergilemesiyle ilgilenmiyor. Seçme bir kez daha onun vücudunu bırakmaya indirgenmesiyle ilgili. Sarah ilerlemeleri reddeder ve odadan dışarı fırlar. Ancak gerçeğe dönüşü son derece zordur. Daha sonra yapımcının odasından çıkıp gittiğine pişman olur ve düşünülemez olanı yapmaya, yani rasyonelleştirmeye başlar. Ruhumu şimdiden sattığımı hissediyorum. Bu yüzden sevdiğim bir şey için de olabilir, der. Uyuşturucunun etkisiyle ve ikinci seçmeden bu yana içinde kötü bir şey filizlenerek Sarah yapımcıyı görmek için geri dönmeye karar verir. O toplantı için başka bir sembolik elbise giyer. Sarah yapımcıyla buluşmasında siyah elbisesini giyiyor. Yani iyi kız kötüye dönüştü. Sarah yapımcıyla yüz yüze geldiğinde bunun sadece kişisel sapkın zevki için onunla yatmak olmadığını anlar. Sürecin metafiziksel bir boyutu var. Bu ritüel yoluyla gizli bir düzene boyun eğme ve başlama hakkındadır. Sarah yapımcının önünde dizlerinin üzerine çöktüğünde yapımcı şöyle der. Bizim görüşümüzle görebilen yeni bir çift göz için gözlerinden vazgeçer misin? Sesimize kap olmak için bedeninden vazgeçer misin? Görkemli yeni bir yaşam için eski hayatını verir misin? Bu yeminin içinde sıradan bir sanatçıyı tam anlamıyla bir Illuminati kuklasına dönüştüren tüm dönüşüm süreci özetlenmiştir. Sarah yeni bir çift göz için gözlerini terk ederek yalnızca onların görmesini istediklerini görmek için gerçeği algılama yeteneğinden vazgeçiyor. Bakın yeniden söylüyorum. Gerçeği algılama yeteneğinden vazgeçiyor. Bu yüzden mi tüm endüstri piyonları fotoğraf çekimlerinde sürekli gözlerinden birini gizler. Sonunda eski hayatını bir kenara bırakarak seçkinler tarafından tamamen programlanmış yapay bir yaratıma, yeni bir alter personaya dönüşmek için geçmiş benliğini tamamen siliyor. Tüm bunlara Sarah evet cevabını veriyor. Daha sonra yapımcıyı memnun etmeye başlar ve işler daha da Yapımcı Sarah'ın başını sıkıca tutarken elinde bir pentagram görüyoruz. Bu teslimiyet hareketinin ritüel açısından önemini gösteriyor. Yapımcı gözlerinde çılgın bir bakışla gökyüzüne bakarak şöyle diyor. Geçit açıldı Sara. Tek yapman gereken içeri girmeye istekli olmak. Eski halini öldür Sara. Geçit kelimesinin manevi bir çağrışımı vardır. Çünkü Sara kendini şeytani mülk gibi görünen şeye açar. Bu olurken bir adam birdenbire ortaya çıkıyor ve bunun gizli bir büyü ritüeli olduğunu doğruluyor. Kurban. Rahatsız edici ritüelden sonraki günler Sara için son derece acı vericidir. Şiddetle sarsılmaya devam ediyor ve ölüyormuş gibi hissediyor. Ayrıca daha önce belirtildiği gibi gerçek benliğini temsil eden saçlarını kaybeder. Sara vücut imajına takıntılı, hevesli bir aktristin en kötü kabusuna dönüşüyor. Bu fiziksel değişim onun iç varlığından, ruhundan çürümeyi temsil ediyor. Astraeus'tan biri acı içinde ve ölürken Sarah'ı ziyaret eder ve ona bir vizyon gösterir. Kendini Oscar'ın kırmızı halısındaymış gibi giyinmiş, boynunda bir pentagram kolye ile tamamlanmış bir film yıldızı olarak görüyor. Bu onun gerçek bir endüstri piyonu olduğunun bir işareti. Bu vizyon kaybolduğunda hala acı çekiyor ve her zamankinden daha çirkin görünüyor. Daha sonra yapımcıdan bir telefon alır ve şunları söyler. Toprağa girip sonsuza kadar unutulabilir ya da yeniden doğabilirsiniz. Acısız olacağını, kolay olacağını, bir sabah istediğiniz her şeyi önünüze sererek uyanacağınızı mı bekliyordunuz? Sana söyledim Sara. Rüyalar fedakarlık gerektirir. Ve biz de öyle. Sara onlardan biri olmak için sadece kendi ruhunu feda etmek zorunda değildir. Kan için insan kurban edilmesi gerekiyor. Bu nedenle Sara son derece şiddetli bir olayda tüm arkadaşlarını öldürür. Kanlı eylem tamamlandığında cübbeli adamlar hemen ortaya çıkar ve onu son ritüele götürürler. Yeniden doğuş. Kan ayininden sonra bir grup zengin Hollywood seçkin insanı Sarah'ın yeniden doğuşunu kutlayan ritüel için bir araya gelir. Ayinsel pentagramın etrafında toplanan bu yaşlı, zengin, saygın insanlar "Selam Astraeus" diyerek bunu tekrar ederek başlıyor. Sarah pentagramın altına toprağa gömülmüş durumdadır. Gizli toplumlarda sembolik ölüm ve yeniden doğuş kavramı son derece önemlidir. Antik çağlardan beri ezoterik çevrelerin çoğunda başlangıç için adaylar karanlıkta tutuldukları ve ardından yeniden doğmaları için bir sembolik ölüm döneminden geçerler. Astraeus Pictures örneği, İnsiye büyük bir ruhsal uyanışın eşiğindedir. O, işleyicilerinin kârı ve zevki için şeytani bir ritüele çekilmiş sadece bir kukladır. Ritüelin sonunda yapımcılar dönüşmeye hazır diye bağırırlar. Ertesi gün Sara yeniden doğar.
Sarah yeni doğmuş bir bebek gibi toprağın altından tamamen çıplak bir şekilde çıkar. Ayrıca tamamen kel ve oldukça güzel bir şekilde. Bu da eski halinin tamamen gittiğini gösteriyor. Sarah'ın dönüşümü o kadar kapsamlı ki yeni bir doğum günüyle başlıyor. Evet değerli arkadaşlar, sonuç olarak eğer kanalımızda yer alan videoları izlediyseniz muhtemelen Yıldızlı Gözler'in temelde bu kanalda tartışılan birçok şeyi kapsadığını fark etmişsinizdir. Sarah'ın Hollywood seçkinlerinin elindeki dönüşümünü anlatan film, özellikle global eğlence endüstrisini ve dünyayı kontrol edenlerin gerçek doğasını ekrana getiriyor. Seçkinlerin sıradan insanları küçümseyerek yozlaşmış ritüeller, sömürü, kanlı ayinler takıntısını açıkça aktaran film, endüstrinin gerçek benliğini ortaya koyuyor. Tıpkı Sarah'ın gerçek benliğini yapımcılara ifşa etmesi gibi. Hala tüm bunların kurgu olduğuna ve burada söylenenlerin tamamen çılgın bir komplo olduğuna inanıyorsanız, özellikle bu çirkinlikleri inkar etmeniz için global çapta yapılmış olan bir ritüelden etkilenmiş olabilirsiniz. Çünkü gerçeği görmemek mümkün değildir. Bu filmi mutlaka izleyin ve uyanışa devam edin arkadaşlar. Filmi izleyebilmeniz için açıklama bölümüne bir link bırakıyorum. Ben Volkan Çelik. Araştırmalarım ve videolarım devam edecek. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmayın değerli arkadaşlar. Hoşça kalın. Araştırmalarım çok daha hızlı bir şekilde devam edecek. Videolarımızı paylaşmanızı, abone olarak aramıza katılmanızı, kanala destek olmanızı sizlerden bekliyorum. Herkese teşekkürlerimle.